Herkese selamlar arkadaşlar. Özkansal YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir içerik hazırladık. Bu muhteşem... <laughs> Bu içeriği hazırlarken hepimiz çok eğlendik. Aslında bu bizim günlük hayatımız. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik. Biz kimiz bir ondan başlayalım. Ben Tolga Özkan.
Ben Nagihan Özkan.
Ben Buse Özkan.
Evet, onların hazırlamış olduğu içerikler hakkında şimdi detayları alacağız.
Bugün hazırlanan içerikler yeni gelinken gayet sade sunumlarla yaşam geçebiliyor.
Bir hayat tarzı. Evet, bizim artık bir hayat tarzımız.
Biz de çok sade bir hayat yaşıyoruz. Onu göstermek istedik.
Fazla sadeyiz.
Evet, yani çok abartısız.
Abartısız, her şey abartısız. Şu arkadaki şey, bu kurdele, şu papyon, bunlar
Dekor, onlara daha sonra geleceğiz.
Evet yani ben ben gayet sadeyim.
abartısız. Normal böyle yaşıyoruz yani hep.
Yani biraz sonra göreceksiniz zaten evin içerisinde sunumlarımızda.
Yani bunlar hiç abartı değil. Şunlar hiç abartı değil.
Değil yani.
Şu hiç abartı değil.
Gold'un köpeği olmuşuz.
Bunlar <laughs> falan hiç abartı değil.
Ne abartısı?
Gold'un köpeği olmuşuz.
Yani
Güç madalyonumdan alıyorum asaletimi.
güç <laughs> güç madalyonu. Bunu da evet mevcut bulunmuş olduğu gücü de buradan alıyor, alıyormuş arkadaşlar. Buna
Tüm düğün süslemeleri satan her yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar da on beş tanesi iki buçuk liraydı.
tüm, tüm düğün süslemeleri değil. Hepsi bunların gerçek altın diyeceksin.
Ha, gerçek altın, pardon.
Gerçek altın diyeceksin.
<laughs> Her şey gerçek altın ya.
<laughs>
Ya bana gösteriş yapmak için gitmiş on beş tanesini iki buçuk liraya almış. Burada bir de laf yapıyor. Bir de kendi kendine ele veriyor.
Bir buçuğu aldı aslında. Bir buçuğu aldı.
Bir, bu-, bir buçuk muydu?
Bir buçuğu aldı aslında.
<laughs> Neyse fark etmez. Bir buçuk, iki buçuk. <laughs>
Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğumuz bu içerikte sizlerle birlikte normal hayatta nasıl yaşıyormuşuz, nasıl bir sade hayat yaşıyormuşuz onu göstereceğiz sizlerle.
Yok bence.
Birlikte bir ev turu yapalım hadi.
Bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kader.
Çık şuradan ya, çekil. Hoş geldin kocacığım. Çık şuradan. Sen çekil.
Hoş geldiniz.
Evet sayın seyirciler, bugün Özkansal T V'nin evinde konuğuz.
Merhaba.
Evet kızlar, normal hayatta bir gelin ve görümce nasıl yaşar bunu bize bugün bakalım gösterin.
Normal hayatta aslında gelin ve damat aynı evde yaşar. Görümce yaşamaz. Evet, giriş kapımızın güzelliğine bir bakın.
Şimdi sade nasıl yaşanır bize bunları gösterin sırayla.
Kesinlikle. Çok sade yaşanabiliriz.
Sade şekilde.
Ya o kadar sade bir giriş kapımız var ki anlatamam yani.
Yeter ki istenilsin.
Gold detaylar olmadan asla.
Golden köpeği izlemiş miydim daha önce bunu? Ha.
Devam edelim. Neyse arkadaşlar, köpeği falan
Her şey
Evet.
değiliz.
kurdelalı. Yani biz bu şekildeyiz.
Yani kendimize
Evet, gayet sade bir kurdele. Evet, görüyorsunuz.
kendimize güzel sözler yazdık her köşemize, evimizin her köşesinde.
Dantel maşallah demeyi <laughs> unutmayın lütfen, tamam mı? Maşallah.
Sırada neyimiz var arkadaşlar?
Geçebiliriz.
Sırada tabii ki de salonumuz var.
Salonumuzun giriş kapısı.
Salonumuza geçebiliriz.
Evet, Özkan Ham. Ham.
Evet. Ben...
Böyle çok sade, çok şık dekore edilmiş, asla hiçbir fazlalık bulundurmayan bir dekor. Bu evlilik teklifimi ben organize etmiştim. O hatırayı canlandırmak için hep bunu burada tutuyoruz. Onlar da bunu ilk günkü gibi yaşıyorlar.
Şu an bunu göstermendeki kollarındaki takılarla alakası yok galiba, değil mi?
Asla.
Boynundaki neydi acaba? Bir daha söyler misin?
Güç madalyonu.
Ne işe yarıyordu?
Görümceler güçlerini bundan alır. Yeni gelinler de aynı zamanda. Ben hem yeni gelin de olduğum için.
Anladım. Siz ne diyorsunuz buna Sayın Nagihan Özkan?
Yani bilmiyorum, yaptığı tamamen görgüsüzlük. Ben evimde hiçbir görgüsüzlük yapmadım. Hiçbir abartıyı da kullanmadım.
Asla.
Her şeyim çok sade. Evi de gösterebilirsin. Yani o kadar sade ki anlatamam.
Sıra sıra gidelim o halde. Sırada sanırım burası yemek masası mı?
Yemek masamız her zaman bu şekilde. Her zaman yıldızlar.
Ya gördüğünüz gibi yemek masası bizim ama yemek masamız diye bahsediyor. Görümceyi görüyorsunuz.
Ben artık burada yaşıyorum.
Artık beni çıldırtıyor.
Sırada ne var? Yemek masamızda gördük şu an.
Ee, koltuklarımız
Tripodumuz var. YouTube çekimlerini bundan yapıyoruz.
Tripodumuz. O gayet sadeymiş. Zaten yanmıyor galiba şu an.
Yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
Hayret.
Yani e, perdelerde bu detayı kullanmak istedi yengem. Tabii ki de yani onun onun tarzı. Biz sadelikten yanayız her zaman.
yani çok sadeyimdir.
O yüzden bu şekilde kurdelıyoruz ki açıp kapaması daha kolay olsun diye.
Ya balonsuz olmazsa olmaz.
Olmaz.
Çünkü canım sıkıldığında onları söküp oynuyorum.
Ay geçen gün ne oldu? Gecenin yarısı burada film izliyorum. Malum bir e, internet sitesi var. Ücret ödeyip de şey, görgüsüzlük olmasın ama lütfen. Orada film izliyoruz.
Adını kesinlikle verme.
Asla vermiyorum. Bu balonlardan biri bir patlasın. Ay ödüm koptu. Ondan sonra dedim ki yani gelin sonuçta. Yani bunu bilerek yaptı.
Ben korksun diye yaptım tabii ki de. Ayarlıyorum onları.
Yer mi Anadolu çocuğu?
Artık korkup kaçsın gitsin diye evden.
Yemez.
Yani bıktım artık. Her gün burada, her gün burada.
Peki bu kullandığınız makyajlar da normalde yatıp kalkarken normalde.
Tabii ki bak güne başlarız tamam mı? Biz güne iki şeysiz başlayamayız. Bir bu makyaj, bir de White Chocolate Mocha.
Anlıyorum. Devam ediyorum.
Yani ben de benden görüyor. Aynı makyajı yapıyor gördüğünüz gibi. Ya, görüyorsunuz gayet güzel makyaj yaptım.
Devam ediyoruz. Sırada nelerimiz var? Koltuklarımızın üzerinde bir şeyler görüyorum ama bunlar nedir?
Bunlar el emeği danteller.
Bunlar benim annemin yaptığı. Bakın bakın gözünü seveyim bakın. Bakın oyasını almak isteyenler bakın. Zoom. Bu şekilde yeni gelinler sever.
Dantelsiz asla olmaz. Dante-, dantelsiz yeni gelin evi düşünemiyorum.
Bir evde
Ama bunlar hep sadelikle alakalı.
Yani evinizde tabii ki de en sade danteli kullandık burada.
tabii ki.
Evin her köşesine de yerleştirdik.
Bu evde tek bir kelime hiç kullanılmaz.
Bazı görgüsüzler var, böyle abartı danteller kullanıyorlar. Yapmayın.
Asla asla.
Yani bu çok hoş durmuyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye dinliyorum.
Burada da
Bu evde tek bir kelime kullanılmaz. Bir kelime kullanma asla.
Nasıl haberleşiyorsunuz birbirinizle?
Hayır yani şu kelime kullanılmaz anlamında söylüyorum.
Anladım.
<laughs> O da gösteriş, bunu kesersin.
Devam ediyoruz. Koltuğun üzerinde bir şey gördüm.
Evet, koltuğumuzda tabii ki de buraya kimseyi oturtmuyoruz.
Ama bu da sadelikle alakalı bir şey.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Bu bir hayat tarzı zaten.
Bana aldığı hediyeler, fotoğrafımız, görüyorsunuz çok tatlıyız.
Evet.
Ee, burada da bir dantelimiz var.
Kim oturabilir buraya sence?
Tabii ki de senle ben. Görümce oturamaz.
Tek, te, tek kişilik koltuğa, anlıyorum.
Ben otursam buraya otururum.
Hayır, ya ben ya ben oturacağım ya sen oturacaksın ama görümce oturamaz, yasak.
Ben oturursam bunların arasına otururum. Çünkü görümcelik bunu gerektirir.
Ne var onların arasında, bize tanıt bakalım.
Baş harfi yastıkları var. Ay düş. Ay düştü. İnanamıyorum.
İşte ben size
Nazar!
Bilerek olmadı.
Nazar!
söyledim.
Bilerek olmadı.
Sö- söyledim,
Çekimde nazara geldik.
Gerçekten bilerek olmadı.
söyledim size. <laughs> Söyledim.
Yani
Sakardır kendisi. Evi yakmasın diye yangın tüpü bile aldık. Çünkü son anda yetiştik.
ya ben bunu gerçekten çok
Yok artık.
Geçen gün yakıyordu.
çok
Yok
Yangın tüpünü de
abartıldım.
artık.
gösterebiliriz.
Videoyu takip
Lütfen, inanmıyorum şu an. Yangın tüpünü de göster bana.
Gösterebiliriz. Gelin.
on bin like gelirse yangın tüpünü yengemin üzerine boşaltacağım. <laughs> Evet.
<laughs> on bin like'da mı? Söz mü?
Söz.
Tamam.
Gerçekten söz. Yani on bin like gelirse <laughs> belki gelecek ne biliyor.
Ben direkt bunu görümceye suikast olarak düzenledim. Ee, belli sürelerde patlıyor bunlar. Korkup gitsin. Artık gitsin.
Yani ödü patlarsa görümceden kurtulacağını düşünüyorsun.
Çünkü ben artık gece uyandığımda onu bu şekilde gördüğümde ben korkuyorum.
Anladım.
Çocuğum olsa düşecek, ondan korkuyorum.
Oha! Çok ciddi bir mesele var bu aile içerisinde.
Tabii ki de. Düşünsenize kızım olsa ona benzeyecek, Allah korusun. O yüzden Allah'a dua
Allah korusun.
İnsan başka ne dua eder ki?
ediyorum oğlum olsun diye.
Ne, mesela kızın olsa neyi benzemesini istiyorsun? Yani yanaklarıyla falan alakası var mı?
Ay, düşünsene çocuğu, çocuğa ağırlık direkt yanaklar olacak.
Saçları.
Yani vücut dengesini bozacak.
Evet.
Neyse, devam ediyorum buradan soldan.
Size bunu takdim etmek istiyorum. Bize verilen bir ödül. En iyi çift.
Kim verdi bunu bize?
Ee, kim verdi?
Dün akşam ben verdim.
Ne sen ya? Sen bize ne ödül verebileceksin ki? Senin vasfın nedir? Allah Allah.
Görümceyim ben. Beni çok hafife alıyor.
Bunu yeni evlenen çiftler adına düzenlenen bir törende aldık. En sade, gösterişsiz çift biz seçildik. Gelin çiçeğim en sadesinden özel yaptırdım. Özel tasarım. O yüzden burada ne sahtesi, saçmalama.
Sahte galiba. Ama duygularımız gerçek, evet.
Hayır, sahte değil. Oh, solmayan lalelerden, beyaz lalelerden çok severim. O yüzden salonumuzun salonumuzun baş köşesinde duruyor burada.
Dünya dışından geliyor bu laleler, evet.
Her gün görüyorum.
Anladım.
Anılarımı tazeliyorum.
Televizyonda bir şey görüyorum. Aa, biz.
Televizyonumuzu da kendi fotoğrafımızla kaplattık. Evet, Kumandayla açtığımızda tabii ki de bu gidiyor. Televizyonu izleyebiliyoruz. Ama kapalı olduğunda hep kendimizi görmek istiyoruz.
Öyle mi? Bu kapalı şu an.
Evet, kapalı hali bu.
Kapalı hali.
Kapalı, anladım.
Böyle böyle kaplattılar.
Evet.
Kumandasını merak ettim. Bir de kumandasına bakalım.
Kumandası da böyle. Çok sade bir kumanda. Utanıyorum bunu göstermekten ama yani çok sade, evet.
Sadelikten.
Biraz süslemek isterdim ama sevmiyorum.
Anladım.
Süsü gösterişi hiç sevmiyorum.
Şurada ortada bir resimlerin olduğu bir saksı var ve yıldızlar görüyorum üzerinde.
Ah.
Orada e, sanatçı Her Yerde Sen isimli bir çalışma sergilemek istemiş. Bu arada çiçeğimi sorarsanız tutmanız gerekiyordu.
Ne oldu şimdi?
Bunu tutmanız gerekiyordu yani.
Ee, bu Buse, e,
Bak ne oldu şimdi?
Şu anda üzgün.
Buse yeni gelinliğe özeniyor. Sade, gösterişsiz bir hayat sürmek için yeni gelin olmak istiyor.
Ben yaptım.
Yakında evlenecek. Onun hazırlığını yapıyor çiçek atarak. Ama ben olsam sizin yerinize sakın düğününe katılırsanız attığı çiçeği tutmayın. Bütün uğursuzluklar peşinizden gelir. Haberiniz olsun.
Şurada bir peteklerinizin üzerinde görmek istiyorum.
Evet, dantelimiz var.
Burada Özkansal yazıyor. Ne bu arkadaşlar?
Ve güzel kokulu bir kesemiz var. Bu bizim kanalımızın adı. Ee, o kanalı da yeni açtık. Sade, gösterişsiz. Lütfen Özkansal'ı takip edip beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız çok seviniriz.
Abone olun.
Özkan Home Welcome'dan çıkıyoruz şu an.
Evet.
Bence ilk önce buraya gelelim.
Ya burası mutfağım. Çok sade. Burada da resimler falan kullandım. Yani burada eşim askere, eşim askere gittiğinde
Ne yazıyor orada?
Siz birbirinize duygulu bakar mısınız?
bana göndermişti.
Siz, ben okuyacağım. Ben okuyacağım bunu.
Bir dakika. Eşim askere gitmişti. on sekiz gün, ya on sekiz gün zor dayanıyordum.
on sekiz gün nasıl dayanılabilir ki?
Çok özlüyordum.
Acile kaldırdık.
Ağlıyordum. Her gün, her gece ağlıyordum.
Serumu falan fotoğrafları paylaştık.
Dayanamadığım için <laughs> dayanamadığım için bana bunu göndermişti.
Sakin ol yenge.
Bakıp bakıp ağlıyordum. Bu da nişanımızdan bir kare. Çok tatlıyız. Gerçekten.
Şimdi ben bu şiiri okumak istiyorum.
Oku Buse Özkan. Dinliyoruz sizi.
Senden uzaklarda, açık denizlerde. Vatanı bekliyorum sevdiğim ve gün gelecek seninle birlikte oturup denizi izleyeceğiz.
Vay canına, ben çok etkilendim.
Tüylerim
Tüyler,
Ben de okuduğumda ben de çok etkilenmiştim.
tüylerim diken diken oldu.
ağlıyor, hala ağlıyor.
Her gün ağlıyorum. Okudukça da böyle duygulanıyorum ama makyajım akmasın diye şu an gözyaşlarımı tutuyorum.
Sakin ol artık.
Tutuyorsun, anladım.
Evet.
Depoları anahtarını açmıyorsun.
Evet, kapımızı gösterelim.
Hemen kapımıza geçiyoruz. Mutfağa giriş kapısı değil mi bu?
Kapımız böyle kalpli kalpli burada çünkü aşkla yemek yapıyorum.
Anladım.
O temayı göstermek istedim size. Yine tabii biz e, ensale halimizle. Evet.
Bir de yüzüne bir ben yapmış görüyorum seni. Bu burnun dibini.
Ben mi yapmışım?
Ben yapmışsın.
O benim doğuştan.
Doğuş, ha pardon
Evet.
Ay
doğuştan anladım.
Ya sen beni...
susadım, su içesim var.
Sen beni dur bardak vereyim ben sana hemen.
Aa pardon.
Biz su, da, su damacanasını atlamışız.
Yani e, bunlar önemli detaylar. Yani bu şekilde evin dekorasyonu ortak bir düşünceyle bu şekilde olmasına karar verdik.
Ya bütün dekorasyon bana ait. Burada Buse tabii ki de hemen e, görümcelik yapıp, ay rujuna bakın ya. Ne kadar adi, hemen dudağından çıkan bir ruj kullanmış. Bu arada makinamız da e, çalışma kesinlikle yüz görümlük istiyor.
Bu şekilde.
O yüzden böyle. Yani her seferinde ben buna yüz görümlük vermekten bıktım. Aynı Buse. Evet, ben artık kocama sade bir sunumla bir kahve yapayım. Size de evi artık görümcem tanıtsın. Hadi buyurun.
O da mı sade olacak?
Evet, çok sade.
Tamam.
Sunumum çok sade. Yani kahve kadar sade.
Görün. Bekleyin ve görün. O zaman gelin benimle.
Hadi o zaman devam ediyoruz.
Şimdi bunlardan hep bahsetmiştik. Gold detaylar çok önemli sadelikte. Yani e, bu kısımlar ben şartel ama yani gösterişsiz bir şekilde dekor nasıl olur aslında bugün onu göstereceğiz size.
Bu şartel değil mi ya?
Yani nasıl?
Tamamen sadelikten yanayız.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi her zaman günlük kullandığımız bir odanın kapısını açmak istiyorum hemen. Bu şekilde her gün, her zaman bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü çeyizler önemlidir. Bence çeyizi olmayan gelin Bolu'da öyle derler. Çünkü bana yaklaştırır mısın kamerayı?
Nerede derler?
Bolu'da e, çeyizi olmayan gelin ölsün derler.
Bolu e, yöresinde çeyize aşırı önem verirler. Bir kızın çeyizi yoksa ölsün derler yani o derece.
Böyle bu şekilde el işi oyaları. Yani bunlar her gün bu şekilde, yani bunlar kalkıyor, tozları alınıyor ve tekrar bu şekilde seriliyor. Tabii ki bunlar çeyreğinin çeyreği. Çeyreğinin çeyreği.
Nerede geri kalan?
Geri kalanını daha sonra gösterme kararı aldık. Çünkü buraya sığmaz. Bu şekilde yani takı kutusu var düğünlerin.
O zaman siz depo tuttunuz diğer eşyalar için.
Tabii ki şuradakiler var da gösteremeyeceğiz.
Ama sade onlar da.
Tabii ki, tabii ki.
Anladım.
Şimdi bu takı kutusu açmak istemiyorum. İçinde belki para falan vardır. <laughs> Zenginler beğensin. Evet, şimdi bakalım neresi var.
Bu nedir?
Keseler. Biz bu şekilde kapıları keseler kullanırız ki yani hayır, bunun anlamını tam olarak biz de bilmiyoruz açıkçası.
Kir tutmasın kireçleri. Anladım.
Ama neden olmasın? Sade bir hayat tarzında neden böyle bir şey benimsenmesin? Tabii ki. Şimdi yani bunlar yine el işi görüyorsunuz. Yani burası W C, lavabo. Yani her yerde notlar. Her yerde notlar çünkü o kadar çok oda var ki insan şaşırıyor. Nereye gireceğini şaşırıyor. Aa, yanlışlıkla buraya girerim falan. Aa, yanlışlıkla buraya girerim. Neyse, bunlar önemli değil. Şimdi buraya girmeyelim. Öyle düşünüyorum. Çünkü hazırlıksız yakalandık. Bakalım lavaboda hazırlıksız yakalanabilecek miyiz? Kusura bakmayın artık bir video içinde. Yapacak bir şey yok artık yani. Bu şekilde.
Şöyle. Yine çok detaya girmezsek sevinirim. Çünkü biz çok detaylara girmiyoruz. Şurada bir notumuz mevcut. Bir saniye. Ay, simlere basmayayım. Pardon. Diyor ki hep beni düşün burada bile. Yani insana lavaboda bile huzur verilmez mi? Verilmiyor. Dediğim gibi birazcık daha mahrem bir bölge. O yüzden videoda da biraz aceleye geldi. Ee, sadelikten yana hiçbir şey yapamadık. Yine de sadeliği savunuyoruz tabii dediğimiz gibi. Canım yengem de dediği gibi. Yengecim kahve hazır mı?
Evet, ben de tam sizi çağırıyordum.
Tamam. Bakalım şimdi. Gel bakalım buraya. Kahvemizi içelim artık.
Çok sade bir kahve yaptım. Sunumum da çok sade.
Aceleye geldi galiba biraz.
Hiçbir, evet, acele yaptım. Hemen hazırlamak istedim. Hiçbir abartı yok. Yani eşimi kahve içerken de gülümsetmek isterim. O yüzden kendim gibi güleç şekerler koyarım. Ee, onu çok sevdiğimi belirtmek için kalpli çikolata koyarım. Görümce de ne yapıyor bilmiyorum içeride iki saattir. Ay bize şey hazır, bize ikramlıklar hazırlamış.
Kızın günahını almışsın kızın.
Atıştırmanız için sade bir şeyler hazırladım.
En sadesinden yani.
Sade bir şeyler.
Evet, evet.
Aa, en sevdiğim gofret çeşidi.
Gösteriş sevmiyoruz.
Asla.
Burada neyi amaçladın Buse? Bize anlatsana.
Burada sürrealist bir çalışma yapmak istedim.
Sürrealist.
Ben
Şu anda bu kelimeyi hayatımda ilk kez kullandım. Ne anlama geldiğini asla bilmiyorum.
direkt ben yemek istiyorum bir tanesini.
Aa, ne yaptın? Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. <laughs> Ne yapıyorlar? Şurada kadar. Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Hazırlamış olduğumuz kurguyu umarım beğenmişsinizdir. Ben ve meleklerim e, bu video için çok çabaladık. Etrafı çok süsledik falan. E, umarım güzel bir şey çıkarmışızdır ortaya.
Böyle bir yaşam sürüyoruz dememi bekliyorsunuz fakat gayet sade bir hayat sürüyoruz. <laughs> Tabii ki de görümce gördüğünüz gibi aynı.
Ben hala aynıyım. Değiştirdi, saçındakileri falan çıkardı, asla.
Evet, çünkü ben sade seviyorum ama <laughs> görümceyi değiştiremiyoruz.
Bunlarsız yaşayamıyorum. Uçma belki.
Onu böyle kabul ettik. <laughs> Saygı duyuyoruz. Bu şekilde de yaşayanlar var. Onları da seviyoruz.
Bugün yaptığımız tabii ki de bir ironiydi. Yani bir insanın normal hayatını bu şekilde sürdürmesi kendisine işkence diye düşünüyoruz. Ee, çok fazla yeni gelin videoları <laughs> önümüze ana sayfaya düşüyor, keşfete düşüyor ve görüyoruz. Dedik ki bunun bir ironisini yapalım. O yüzden e, bizi izlediğiniz, Bir günden beri bu dekorları hazırlıyoruz. Lütfen beğenin ve abone olun. Allah rızası için.
Videomuz... <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir göz kanatmalı videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için ve sabrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağı tarafta kalan abone ol tuşuna lütfen basmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.